Beşinci sorumuzda altı çizili eylemsi diğerlerinden farklı türdedir diye sormuş. İlk eylemsimiz yaptıklarından, yaptığı şeylerden demek istiyor. Yanındaki isim düşmüş bir adlaşmış sıfat fiil bu. Yani sıfat fiil. Diğerinde inkar edilemeyecek bir şekilde. Şekil isim nasıl şekil? İnkar edilemeyecek şekil. Sıfat değil mi? İçinde etmek olduğu için sıfat fiil. Bu da sıfat fiil. Demek ki bunlar cevap değil. Bekleme odasının önünden geçerken, geçerken hatırlıyor musunuz kenle ilgili konuştuğumuz şeyi? Demiştik ki ken gelirse bir kelimeye bu kelime kesinlikle zarftır. İçinde fiil varsa da zarf fiildir demiştik. Zaten geçerken göz attım fiili etkiliyor. Bakın zarf olduğu buradan da belli. Bu bir zarf fiil olduğu için cevabımız Ceyhan oldu. Diğeri elini eteğini çekmiş bir kimse. Kimse isim. Nasıl kimse? Elini eteğini çekmiş kimse. İsmi etkili sıfat oldu. İçinde çekmek var. Sıfat fiil oldu. O beni her yerde her dakika izliyor. Tek kurtuluş deliğim olan odam. Hangi odam? Olan odam. Yine ismin önüne geldi. Sıfat oldu. İçinde olmak var. Sıfat fiil. Demek ki cevabımız Ceyhan. Bilmediğimiz, anlamadığımız yerler için yoruma lütfen.